Arkadaşım, yeni bir videoya hoş geldin. Bugün sana 2 dakikada yumurta satmanın karlı mı yoksa zararlı mı olduğunu göstereceğim. Piyasadaki güncel fiyatlardan hesaplar yapacağım. Bana 2 dakikanı ayırmanı rica ediyorum. Şimdi senin ilk başta 100 adet bıldırcın almaya ihtiyacın var. Peki 100 tane bıldırcını ben ne kadara alırım? Arkadaşım, ortalama bıldırcın fiyatları, genç hayvandan bahsediyorum, 10 lirayla 15 lira, hatta bazıları 20 liraya kadar satıyor. Ben senin zarar etmeni istemiyorum. 10 liradan aldığımı düşünürsek 100 tane kuşumuz bize 1000 liraya geliyor. Peki arkadaşım, sen bu hayvanlardan yumurta almak istiyorsun. O zaman bizim tabii ki de Japon bıldırcını beslememiz gerekiyor. Yumurta verimi en yüksek olan ırk Japon bıldırcınıdır. Biz bu hayvanları aldık. Şu an cebimizde 100 adet Japon bıldırcını bulunmakta. Hadi bakalım yumurta satmaya başlayalım. Ya Bismillah dedik, işimize başladık. Peki sen yumurtayı kime satacaksın? Senin büyük yerlere, süpermarketlere yumurta satabilmen için Sağlık Bakanlığı'ndan izin alman, ayrıyetten satış yapabilmen için bir tane firma açman gerekiyor. Peki arkadaşım, ben bunlarla hiç oyalanmayacağım. Ben küçük esnafa gideceğim. Çevremde bulunan kasap, manav, küçük marketler olur, Malatya pazarları olur, pazarda satan bir abim olur, konuşurum. Derim ki abi bıldırcın yumurtası da sat. Öyle anlaşarım, kendi piyasamı kururum. Elimdeki günlük alacağım yumurtayı bu şekilde tüketirim. Bakalım ne kadar kazanacağız biz bu kuşlardan. Süpermarketlerde bıldırcın yumurtasının paketi arkadaşlar, pakette 12 adet var. 3,5 liraya maalesef ki bu kadar küçük rakamlara satılıyor. Hatta bazen satılmıyor. Ben tarihlerine bakıyorum. 7 ay 6 ay geçmiş oluyor. Lütfen bunlara dikkat edin. Arada size küçük küçük bilgiler de vermek istiyorum. Sadece muhabbet sohbet olmasın bizim videolarımız. Peki sen ne kadara satacaksın? Arkadaşım, ortalama bir manav, kasap senin vermiş olduğun yumurtayı 5 liraya sattığını düşünürüz. Peki sen ona ne kadara satarsın? Paketini 4 liradan 3,5 liradan satabilirsin. Ortalama bu işin piyasası böyledir arkadaşlar. Yumurtanın paketini 4 liradan sattığımızı düşünürsek, peki ben 100 tane kuştan ne kadar yumurta alabilirim? Gelin hemen onu da hesaplayalım. 100 tane bıldırcına koyacak kafesimiz var mı? Arkadaşım, gene ben senin yanındayım. Kafesi kendinin yaptığını düşünerek bu hayvanları Beslemeye devam ediyorsun. Kafese ek olarak bir para vermiyoruz. 1 milyara aylık ne kadar kazanacağız? Ne kadar kar, ne kadar zarar edeceğiz? Bakın zarar edecek miyiz? Onu kıyaslayacağız arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. 1000 lira harcadık. Senin 100 tane kuştan 100 tane yumurta alman çok zor. Benim sevgideğer arkadaşım, senin 100 tane kuştan alabileceğin ortalama yumurta sayısı 60 ile 70 arasında değişiyor. Ben buna günlük ortalama 72 tane yumurta aldığını düşünüyorum. Neden 72 dedim? Paketinde 12 tane var. Bizim hesap yapmamıza yardımcı olması için 72 sayısı 12'ye tam bölünüyor. Biz işlem yaparken biraz daha kolay işlem yapalım. Her şeyin yolunda gittiğini, senin kuşlarının çok verimli olduğunu düşünerek günlük 72 adet yumurta alıyoruz. Bu da bize toplamda günlük 6 paket yumurta yapmaktadır. Peki biz yumurtanın paketini 4 liraya satıyorduk. 6 çarpı 4'ten günlük 24 lira kazancımız olacaktır. Şimdi gelin masrafları düşelim arkadaşım, bakalım bize ne kadar para kalacak. Peki arkadaşım, bu 100 tane kuşun içinde hiç erkek olmayacak mı? Olmayacak. Bunun sana açıklamasını yapıyorum. Eğer hayvanların içinde erkek olursa yapmış oldukları yumurta döllü yumurta olacaktır. Döllü yumurtanın bozulma süresi dölsüz yumurtaya göre daha erkendir. Bizim yumurtanın dölsüz olması gerekiyor ki yumurtanın bozulma süresinin daha uzun olabilmesi için diğer büyük firmalarda da bu şekildedir. Süpermarketlere yumurta yollayan firmalarda demiş olduğum şeyi uygularlar. Hiçbir şekilde erkek bıldırcın koymazlar. Bu sadece bıldırcın için geçerli değil, aynı zamanda tavuk için de geçerlidir. Bunu da söyledikten sonra biz gelelim yem fiyatına. Peki bizim hayvanımız günlük bir tanesi kaç gram yiyor? Arkadaşım 25 ile 30 gram arasında bir bıldırcın yem yemektedir. Ben 30 gram yediğini düşünüyorum. Hiç israf etmesinler, hiç ziyan olmasın. 30 gram yesin benim hayvanım. Peki bende 100 tane kuş vardı. Günde 3 kilo yem yiyecek benim hayvanlarım. Yemin kilosu da arkadaşlar 2 lirayla 3 lira arasında. Ben yemin kilosuna 2,5 lira diyeceğim.
Toplamda 7,5 lira benim günlük yem tüketimim olacak. Ben buna düz olarak 8 lira diyorum. Günde 8 lira benim giderim var. Peki yumurtadan ne kadar kazanıyordum? Yumurtadan günlük 24 lira kazanıyordum. 24'ten 8'i çıkarayım hemen. Şu anda günlük 16 lira kazanıyorum. Daha dur, daha bitmedi. Ben satış yapabilmek için birkaç parçaya daha ihtiyacım var. Arkadaşım bu parça nedir? Bu parça yumurta viyolu. Viyol nedir? Senin o 12 tane yumurtayı koyduğun kaba bizim kuşçular arasında viyol ismi deniliyor. Belki bu videoyu ilk defa izliyorsundur. Belki bu işi ilk defa yapacaksındır. Ufak ufak açıklamalar yapıyorum sana. Peki viyolun fiyatı ne kadar? Tanesi 20 kuruşa 25 kuruşa gelmektedir. Hemen onun hesabını yaparsak günlük 1,5 lira benim viyol tüketimim olacak. Ben buna 2 lira diyorum. Belki toplu taşıma kullanacağım, alacağım, gelecek 2 liradan hesapladım. Bu durumda benim kazancım günlük 14 liraya düştü. Şu ana kadar her şey yolunda. Ben günlük 14 lira kazanıyorum. Peki aylığa vurursam 420 lira aylık benim kazancım olacaktır. Arkadaşım 100 bıldırcından aylık 400 lira para kazanabiliyorsun ki bunun daha söylemediğim birçok eksi yönü var. Biz her zaman iyi yönünden hesap yaparak bu fiyatı çıkarabildik. Örnek veriyorum, senin satmış olduğun yumurtalar belli bir süre sonra satılmayınca senin onları tekrardan alman gerekebiliyor. Aynı zamanda senin satış yapacağın dükkanlar arasında mesafe var. Sen bunların yanına gidebilmek için aracını kullanacaksın, toplu taşıma kullanacaksın. Arkadaşlar maalesef bunlar da hep bize masraf olarak geri dönecektir. Piyasa bu şekilde, artık siz artısını ve eksisini oturup konuşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Hepiniz sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şans arkadaşlar.